Selam arkadaşlar. Bugün blocksmc'de Bedwars oynayacağız. Normalde Sadik de gelecekti. Sadik'in hesabı bug'a girdi. Sunucuda değil ama sunucuda olarak gözüküyor. Bakın aslında sunucuda değil Sadik. O yüzden tek başıma çekiyorum. Bu arada biri yorumlara yazmış. Kaynak paketimi sormuş. Kaynak paketim bu. 4 tane texture pack var. Aşağı bırakacağım. İndirerek siz de bunlara sahip olabilirsiniz. Texture pack'ime. Doğrusu ben de şuradan indirdim. Buradan. Şu an kullandığım Mega Pack V3'müş. Bakalım. Bir gelişelim şöyle hızlıca. Hemen rush. Tamam, bu arada yakında sunucumuz açılıyor. Sizi de bekleriz yani. Ya yeter ya. Envanter pek fazla gözükmediği için. Ulan ulaşamadım ya lan. Ulan ya. Ya. Ulan ya.
Evet. İlk takım eledik. Biraz susmuş olabilirim. Çünkü odaklandım birazcık. Ölmek istemedim. Tam 1v1 mi kaldık? Ne ara lan? Ha, İnşallah yenilmem. Yenilsem de açacağım, yenilmesem de açacağım gerçi. Ama İnşallah yenilmem. Şimdi şansı bırakmak istemiyorum. Direkt TNT alacağım. Of, düşüyordum lan. Ana yazık. Adam laglı ya lan. Görüyor musunuz? Aşağı düşüyor. Adam oyundan attı. Evet arkadaşlar, bu videomuz kısa olabilir. Bir sonraki videolar daha uzun olacak. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada kaynak paketim açıklamada olacak. Görüşürüz.